Masa örtülerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Büşra masa örtüsü. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Büşra masa örtümüz tek parçadan oluşmakta. Linen kumaştan üretilmiş. Kumaşı gereği yapısından dolayı kendinden parlak, ışıltılı harika bir ürün. Leke tutmama özelliğine sahip ve dört bir tarafını da yine güpür dantel detayı dikkat çekiyor. Masalarınızı süsleyecek harika bir masa örtüsü olmuş yine. Bu masa örtümüzün en güzel yanı da siz misafirlerimize, ziyaretçilerimize bakın bu şekilde özel bir kutusuyla sizlere ulaştırılıyor, teslim ediliyor. Masamızın üzerinde yer alan rengi pudra rengi. Burada da yer alan diğer rengini göstermek istiyorum. Cappuccino rengi bulunmakta. Bakın detayı hemen şöyle dikkat çekmek istiyorum. Köşedeki taşlar harika. Gerçekten güzel bir ürün olmuş. Çok şık bir ürün. Özel tasarım bir ürün olmuş. Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.